Merhaba, ben Özel Kuzey Anadolu Lisesi'nden 9D sınıfı öğrencisi Lara Mersa Özden.
9D sınıfından Duygu Ozan.
Bugün size tangram nedir, ne amaçla kullanılır bunu açıklayacağız. Tangram, geometrik cisimlerin bir araya gelerek şekiller oluşturduğu bir zeka oyunudur. Tangramın içinde kare, üçgen, dikdörtgen ve paralel kenar bulunur. Üçgenler ikiye ayrılır. Bir açılarına göre üçgenler, bir de kenarlarına göre üçgenler.
Kare, dört kenarı birbirine eş bir geometrik cisimdir. Dikdörtgen, karşılıklı kenarları birbirine eş bir geometrik cisimdir.
Paralel kenarların karşılıklı kenarları birbirine paralel bir geometrik cisimdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolar ve yeni materyaller için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Merhaba arkadaşlar, ben Özel Kuzey Anadolu Lisesi öğrencisi 9D sınıfından Kurtan Çebi.
Ben de 9D sınıfından Çetin Arakçin. Bugün size el yapımı teraziyle matematik denklemlerini anlatacağım. Arkadaşlar bu kırmızı küpümüz bilinmeyen denklemimiz olacak, yani x olacak. Bu diğer mavi küp de bir sayımız olacak, bir tam sayımız olacak. Bir tarafa bir bilinmeyen x'imizi koyduğumuz zaman bir tarafa da bir tam sayımızı koyacağız ki birbirine eşitler. Bir tarafa tekrar bilinmeyen x'i koyduğumuz zaman eşitliği sağlayamıyor. Çünkü x'ler ağırlık basıyor. Bir tam sayı daha koyduğumuz zaman yine birbirlerine eşit. Materyali nasıl yaptığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Bir tane askılık, bir tane çamaşır ipi, bir tane de minyatür dekoratif sepetler. Birkaç tane de matematikte yardımcı olacak 3-4 tane küplerimiz var. Nasıl anlatacağımı onu göstereceğim.
Bu tip videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı